Günaydın arkadaşlar. Pazartesi gününden herkese selam olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, kahvaltı yapacağım. Şöyle iki adet tost yaptım. Biraz geç kaldım yine her zamanki gibi ama olsun arkadaşlar. Birçok iş hallettim sabah. Ya Maya o kadar çok kıl döküyor ki size anlatamam. Bu ara böyle öbek öbek kıl döküyor arkadaşlar. Her yerden öbek öbek kıl topluyorum. Bir de Maya'nın tüyleri uzun ya. Böyle bir yere bırakınca şöyle bir tomar bırakıyor maşallah. Mevsim geçişi muhtemelen o da tüyünü değiştiriyor arkadaşlar. Ama e, umarım bir an önce biter. Bak yanaklarını kaşıyor.
Bir oturduk güzelce, yedik içtik. Sonra mekan çıkışı beraber olmak istediğini söyledi.
Çok döküyor, çok. Böyle böyle değil.
Ben istemedim.
Tarıyoruz ediyoruz ama bana mısın demiyor arkadaşlar.
Sonra benim sevgilimle tartıştılar. Yani yüz yüze gelip tartıştılar.
E şöyle minicik de Maya'ya böyle kaşar aldım Maya'ya atmak için.
Tartışınca orada şey söyledi bayan biri benim sevgilimle.
Kendim için değil de.
Dedi ki biz burada çok insan kavga ettik, sen de kavga gibisinden konuştu.
Ben şöyle kahvaltımı yapayım arkadaşlar.
Bu böyle söyleyince benim sevgilim ona saldırdı.
Sonra bakalım neler yapacağız.
Bayağı bir dövdü kendisini.
Nereye?
Biz mekanda çalışan bayanlar çoğumuz kumarhaneye gideriz müşteri toplamak için.
Nereye hanım? Sana peynir atacağım. Geç. Oraya geç.
Bayramı da gittiğiniz kumarhanelerde görüyor muydunuz?
Geç oraya aşkım.
Tabii ki görüyordum. Çünkü sürekli bayram kumarhaneden ve mekanlardan
Şunu bir kısalım. Vallahi onu da başım kaldırmayacak herhalde. Geç, atıyorum, geç. Geç. Geç kız. Ah. <laughs> Tam komik ya. Bak aldı oraya götürdü. Şebek. Arkadaşlarım, ee, yine mutfaktayız. Yine siz de meşhur köşenizdesiniz. Her zamanki gibi. Şimdi tavuk almıyordum ben. Epeydir almıyordum. Bu hani bir zehirlenme olayları falan çıktı ya arkadaşlar. Ki hastalık çıktı tavuktan falan. Böyle bayağıdır neredeyse herhalde bir aydır falan almıyordum ben tavuk. Dedim ki hadi alayım bildiğimiz markalardan. Meşhur o bildiğimiz markalardan. Onların dışına pek çıkmıyorum zaten. Tavuk olunca bir de insan biraz daha şey yapıyor ya. Ee, daha dikkat ediyor. Arkadaşlar şimdi ondan bir şey koydum. Çorba yapacağım inşallah. Tavuk çorbası. Kemal kaç gündür istiyordu. Tavuk çorbası yapacağım. Tavuğu koydum. O haşlanıyor arkadaşlar. Bir de tatlı yapacağım. Pasta daha doğrusu. Şöyle kedi dillerimi sütle ıslattım. Şöyle e, kelepçeli kalıbımın alt tabanına döşedim. Muhallebimi de yaptım hatta. E, ama muhallebimin böyle bir tık e, ılıması gerekiyor. Aslında bu tarifte şey de var. Krema da var. Krema da ekleyin diyor da. E, şey belki krem şanti koyarım. Toz krem şanti. Veya direkt böyle yaparım. Bilmiyorum. Muhallebim hazır. Burada dört su bardağı süt var arkadaşlar. beş yemek kaşığı şeker var. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta var. Bir yumurtanın sarısı var. Bir de vanilya. Ee, işte içerisine ekstradan bir de böyle soğuma aşamasında krema ekleniyor ama ben eklemeyeceğim. Dediğim gibi kremam da var. Ta o zaman almıştık ya iki paket. Hala o duruyor arkadaşlar. Bu muhallebinin içerisine çilek de ekleyeceğim. Dün şeyden almıştık. E, Trivium'dan. Kemal'le. Çilekler de güzel.
Çilek ekleyeceğim. Arkadaşlar böyle çilekli kedi dilli bir pasta olacak. Üzerine de çikolata sos yapsam mı diyorum. Normal orijinal tarifinde sadece Hindistan cevizi ve beyaz çikolata e, rendelemiş. Aslında o da güzel olur. Böyle hatta hem sütlü hem beyaz çikolata rendelesem de güzel olur. Ama şimdi kim inip de aşağıya çikolata alacak? Arkadaşlar şöyle birazcık şeylerden istiyorum. Bu kadar yeterli herhalde. Süslemeye de kullanırız. Şunu kaldırayım. Bu arada saat kaç biliyor musunuz? İkindi okunuyor. Saat dörde beş var, yedi var arkadaşlar. Gerçekten kara bulutlar geldi yine. Yağmur yağacak. Bugün ve yarın zaten yağmurlu gösteriyordu. Dedim ya çarşambadan sonra düzeliyor inşallah arkadaşlar. Ben de bugün şey yapayım dedim. Bu işte hem ya böyle diyorum sonra yapmıyorum ya, böyle bir şey yapıyorum sanki öyle söylüyorum da yapmıyormuşum gibi oluyor arkadaşlar. Aslında tabii ki yapmak istiyorum ama işte bazen oluyor ki fırsatım olmuyor, yapamıyorum. Ee, ama bugün yapacağım. Şunu tatlımı yapayım. Sonra bir kahve içeyim. Ben daha kahve içmedim. Evi pazartesi bugün dip köşe süpürdüm, sildim arkadaşlar. E, Maya çok tüy döküyor. Gündüz de bahsettim ya, yani gerçekten böyle öbek öbek her yerden onun tüyünü topluyorum. Çok da canım sıkılmıyor değil açıkçası arkadaşlar. İnşallah bir an önce çözüme ulaşır. Bir an önce yeni tüyüne geçer. <laughs> Bayağı çok dökülüyor. Sonra e, işte kahvemi içerim. Kahvemi içince de işim kalmıyor arkadaşlar. Çorbamı yaparız. Ondan sonra şey yapacağım. E, bu işte turşu bidonlarım. Böyle kullanmadığım şurada bir sürü kapkacak var. Böyle kullanmadığım borcamlar. E, bu, kullanmadığım tepsiler. E, işte sunum kapları falan filan. Bir ton şey var. E, konserve kavanozları. Onları falan kaldırayım dedim. Hem dolap hafiflesin, böyle silmesi falan rahat olsun artık. E, böyle hani tozlanıyor ister istemez. Dolap kapaklarımdan çok toz geliyor diye daha önce söyledim. Siz de biliyorsunuz. E, o yüzden böyle hani silmesi de rahat olsun artık bana. Hem de onlara ihtiyacım yok. Elimin altından kalksın diye. Hazır yapılmış kolilere onları böyle sarıp sarıp koyayım dedim. İnşallah yaparız arkadaşlar. Şimdi yapamazsak akşam yaparız. Şöyle bir bakayım nasıl. Biraz daha ekleyebilirim.
Evet, şöyle yarısını bu kata, yarısını ikinci kata ekleyeceğim arkadaşlar. Açtırdım sizi. Bakın bu şekilde bu ikinci katımı da yaptım. Yine ikinci katı da muhallebimi ekliyorum. Bunun üzerine çikolata sos mu yapsam yoksa başka bir şey mi yapsam? Ekmek almaya da çıkmadım daha. Yani hem bu işleri yapıp hem ev toplamak arkadaşlar biraz sıkıntılı. Hindistan cevizi yapayım. Ekmek almaya çıkarsam çikolata alırım. Ben almazsam Kemal'e aldırırım. Şöyle orijinal tarifinden şaşmayalım. Hı. Bunun üzerine kapatayım. Bu dolapta soğusun. En son servis aşamasında da süsleriz akşam. Şöyle çorbam arkadaşlar neredeyse yarıya indi. Ceylin içti e, okuldan gelince. Şimdi şurada da pilavım pişiyor arkadaşlar. Kemal geldi. Şu çöpümü kapının önüne koyacağım. Ay, göremiyorsunuz. Fırında yemeğim var. Bir de Kemal işte böyle soda moda bir şeyler almış. Şimdi vallahi adam kapıya geldi, tekrar gönderdim dedim ekmeğe gider misin? O da gitti. Ha, sabun almış şöyle. Alayım diyordu. Şunlar da soda.
Buranı oraya koyarım ben.
Sen o şeyleri kolileri sen mi koydun, Murat mı koydu?
Buran koydum, ben ne koyacağım?
Merdiven boşluğuna.
Merdiven başına koymuş.
He, yangın merdivenine koymuş. Ama sen söylemedin herhalde atılacak diye.
Söylemiyorum da.
Onu da mutfağa götür. Akşam şu kavanozları toplayayım.
Böyle de bir e, şey yaptım. Semizotu domatesli soğanlı bir salata arkadaşlar. Yemeğimizin yanına. Şimdi karıştırayım tamamen. Tek elle, sol elimle hiç yapamıyorum hele. E, kabı mı küçük? Aslında şey, hani bayağı çok. Ama niye böyle az azıcık görünüyor? <laughs> Çok azmış gibi şu anda. Tabaktan kaynaklı bence. E, çorbamı ısıtıyorum. O arada işte yemekler olana kadar, yani pişene kadar. Şu anda saat altı buçuk. Biz kolileri, hazır kolileri kutu haline getirdik. Arkadaşlar öyle, ben şunu tamamen bir karıştırayım. Bir de bunun tabağını değiştireyim. Hiç olmadı bu bunda. Tat, pastam hazır. Tatlı diyesim geliyor hep. Şöyle normal çikolata rendeledim arkadaşlar. Beyaz çikolata değil de sütlü çikolata. Bu buradan çıkacak mı sizce? Umarım çıkar. Şöyle kenarıyla birazcık oynayalım. Çıkar diye düşünüyorum. Umarım utandırmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hmm. Hmm. Çıktı. Ama bunu bir şey yapmam lazım böyle servis tabağına. Evet, bakın şöyle. Güzel görünüyor. Kesmeden bir fotoğraf alayım bundan. Kızlar. Fotoğrafını çektim. Siz de yakından bir görün. Şöyle. Hafif böyle tam bir yaz tatlısı zannediyorum ki. Tadı öyledir. Keseyim. Dilimleyip bakalım. Evet, şöyle çıkardım arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde çıktı. Bildiğiniz yani ev yapımı yaş pasta oldu. <laughs> Güzel görünüyor. Bugünkü yaptığımız koliler çok en sağlam koliler onlar. Hem sıfır demiştim yani, sıfır koli geldi. Çok iyi diye. Onlar hem kalın hem sağlam sıfır koli. Onlar bayağı dayanıklı olduğu için onları sadece mutfakta kullanırım. on tane gelmiş onlardan. yedi sekiz tane var diyordum ama on tane gelmiş. Onları ve diğer işte iyi halde olan kutuları mutfakta kullanacağım. Şuna bak, dört tane ayakkabı kutusu koyuyorum. Doluyor arkadaşlar.
Mutfağı yine yapamadım. Ay, orada giyilir mi acaba? Neyse giymeyeceğiz artık. Biraz böyle ince durumda olanlara da bu tür işte ayakkabıları falan koyacağım. Hı. Hmm, dört kutuyla doldu. Kutusuz koysam ezilecek. Bak meraklı geldi. Gel. Kutusuz koysam hiç olmaz. Ezilir direkt. Gel. Nerede? Gözlerim seni arıyordu. Maya nerede diyordum ben de. Hmm, bunda sandalet var. Bunda ne var? Bot. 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 Ya kızım. Meraklı kızım. Bot. Evet, şöyle araya bir tane sıkıştırabilir miyiz? İnce bir şey. Bu ince değil ama sığar mı? Sığdı. Bu da tamam. Zeynep keçeli kalemi getirsene, bunları bantlamadan yazalım. Senin şeyde, kalemliğinde.
Mantıklı mı?
Ha. Aha. Bantta şey, yeni aldığımız bantlar var. Küçük odada. Bir tane de boş karton getir.
Zeynoş.
Bunları beraber kapatırız. Hani boş şey getiriyordum. Boş karton.
Ne yapıyorsun hayatım?
Şu kışlık botları koyuyor.
Ha.
Şey gitmiş iyice.
Geldi senin şeyin.
Hmm, meraklı. Uyuyordu, uyandı geldi. Hmm. Sığmıyor, sığmıyor, sığmıyor. Buraya koysam buraya da sığmıyor.
Kahve olmak üzere gel.
O zaman şu patikleri sığdırırız biz de. Kışlık patikleri.
Gel Hatun.
Geliyorum.
Kemal kahve yapmış. Bir kahve içelim. Sonra bunları kapatalım. Gel Maya. Yani ortalık karıştırma, herhangi bir yaramazlık olmadığı zaman Maya'nın eşkalini görüyorsunuz. Hemen uyumaya geçiyor. Evet arkadaşlar, mutfağa yine giremedim. Vallahi. İyi mi şöyle? Evet iyi. Kahvemizi içtik. Kahveyi de Kemal yaptı sağ olsun. Ee, böyle hiç akşamları kendimize hiç özen göstermiyoruz. Sadece böyle fincan <laughs> alıyoruz. Daha çay bulaşıkları duruyor mutfakta. Çay tabağımı aldım hemen. Bu şekilde aldım geldim salona arkadaşlar. Sunum munum hak getire yani. <laughs> Mutfağı yapamadık. Giremedim. İnşallah ona da yarın. Yaptığımız kolilerden iki tanesini oraya götürmüştüm. Kavanozları akşam yemeğinden sonra koyarım diye. Koyamadım. Vallahi böyle bir basiretim bağlanıyor. Bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. <laughs> Yapamadım. İnşallah yarın yaparız. Yarın da başka bir işim var aslında. Dışarıda bir işim var. Ee, İnşallah onu öğleden sonra yaparım. Bu işlerimi de sabahtan yaparsam. Yaparız yani. İnşallah yaparız. Hatta ayakkabılıkta da böyle üç dört tane koli kaldı. Ee, onlar sığmadı. Ay yani buraya gelince bir ayakkabı çoğalmış. Biz bu kadar ayakkabı yok bizde ya. Gerçekten bu kadar ayakkabıyla gelmedik biz buraya. İnanılmaz çoğalmış. Ben o vestiyeri o kadar çok ararım ki. Vallahi öyle gibime geliyor arkadaşlar. Ee, Edirne'deyken bu küçük e, Orhan odasında küçük dolap var ya, söyledim. Eğer atlamadan izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bugünkü yorumlara da takıldım. Çok kişi şey yazmış. Ütü için geçmiş olsun demiş. Halbuki ütümüz yapıldı arkadaşlar. Atlatarak izliyor herhalde izleyenler. Veya hızlandırarak mı izliyor bilemiyorum ama böyle olunca da işte püf noktalarını kaçırıyorsunuz. Öyle yapmayın arkadaşlar. Normal izleyin. O zaman söylemiştim. E, bunu Edirne'de ayakkabılık olarak kullanıyoruz diye. Sadece günlük ayakkabılarımız, günlük kullandığımız ayakkabıları ona koyuyordum. Diğerlerini de yine aynı şekilde şey yapıyordum böyle. İşte kışlıksa kışlık, yazlıksa yazlık o kutulara koyup ya baza altlarına ya dolap içlerine, yerim yoktu çünkü nereye koyacağım başka, e, koyuyordum. Şimdi gittiğim yerde dolap olacak mı olmayacak mı? Lojman olursa biraz zor arkadaşlar. Lojmanlarda e, valla sığmazsa da artık herhalde yine bir büyük bir dolap mı alırız? Bilmiyorum ki nasıl olur. Yine böyle yoksa baza altlarına, dolap altlarına mı koyarım bilemiyorum. Çok var. Gerçekten diyorum ya, hepsi yük aslında biliyor musunuz? Hepsi bir şey. Olmasa olmuyor arkadaşlar. Almasanız olmuyor. Alsanız böyle taşınırken sıkıntı oluyor. Hiç taşınmayanlara selam olsun buradan. <laughs> Şaka maka üç koli şimdi çıktı arkadaşlar. Bir de bir o kadar da daha çıkar. Yani yedi sekiz koli sırf ayakkabı oldu. Düşünsene. Yani iki koli kitap oldu. Daha Ceylin'in ders kitaplarını falan. Gerçi ders kitapları götürmeyecek. Defter de.
Yok. Hikaye kitaplarının hepsini kaldırdık. Kur'an-ı Kerim'e kadar kaldırdık. Gerçekten. Ha, gerçekten Kur'an-ı Kerim'e kadar kaldırdık. Ben yine Perşembe günleri falan okuyordum arada sırada. Vallahi onu da okuyamayacağım. Neyse artık şeyden açarız. Dinleriz okuyamasak da. Koli çıkacak arkadaşlar. Vallahi daha şimdiden bu kadar koli oldu, düşünün yani. Pastamıza gelecek olursak pastamız tam bir yaz pastası. Tam bir yaş pasta olmuş açıkçası. Gerçekten o kadar hafif, şeker oranı o kadar orantılı, böyle çok hafif, çok güzel bir pasta olmuş. Tatlı demeyeceğim, pasta olmuş. Böyle çocukların doğum gününe veya günler, günlerinizde arkadaşlarınız geleceği zaman gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çok e, lezzetli, tam böyle yaz pastası olmuş arkadaşlar. Mutlaka deneyin yani. Böyle çok beğendiğim şeyleri mutlaka deneyin diye dipnot düşüyorum size. Ben sizlere veda edeyim artık. Umarım yine sıkılmadan izlemişsinizdir arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.